Evet. Bak hadi. Hoş buldum. Buldum. Ha. Tamam mı artık yani? Lan. Küçük veletin peluşu. Neyse. Hadi. Bu ne oğlum ya? Ne biçim reklam bu yani? Şükür, çok şükür. Rahatladık. Reklam. Ne yapayım? Bak. Ne kıyafetmiş lan. İstemiyorum. Ha. Ne kokuyor lan? Çok güzel kokuyor. Kanepede TV izle. Bak. Televizyon. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Velet. Ne oldu sana? Bakıyorum hemen. Geliyorum. Yetiştim. Ne oldu? Korkutuyor bu beni. Bu arada canım tost çekiyormuş. Gidelim kendimize bir turşulu tost yapalım. Ben turşulu tost istiyorum. Orada turşu vardı. Ben peynirli istemiyorum. Turşulu istiyorum. Tamam. Turşumuzu alalım. Gel bakalım. Turşu koy.
Tost yap. Kapadı, kapatalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Eyüzübillah. Oh. Nerede benim tostum? Bebe? Bebe nerede? Ama bebe de kayıp. Şu jumpscare yersem vallahi sıçalım ha. Nerede bu? Oh. Bebek. Oh. Bulamıyorum veledi. Nerede bu? Annesi kapının önüne falan mı attı acaba? Yok. Hayır da bebek nerede? Bebeği kaybettim ha. Oh. Bu ne? Hı? Lan bebe? Terbiyesiz bebe. Bu terbiyesiz biberon nerede? Biberonu da kaybettik. Kimseye konuşmuyorum. Video çekiyorum babam. Biberon. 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 Bu velette bir sorun var. Bu ne? Tavuk. Bir dakika, bulamıyorum. Burada yok. O velet parçası benden kaçmak için her bir şey yapıyor. 40 yılın başı oyunda bir tost yiyeyim dedim.
Oh, it is. Ben kayboldum. Geldik biberon. Gel bakalım. Nereye gideceğim? Şimdi de yolumu kaybettim bak. Velet yüzünden. Bak velet. Bak senin yüzünden nelere düştüm. Bak yolumu da kaybettim. Kaybettim yolumu. Velet parçası.
Ben bir ara aklıma geldi dedim bu yapmıştır. Ondan sonra da şey yaptık.
Bak seni bir bulursam var ya.
Çok üşendi yeni yıla gibi giymeye ama giymiş gene.
Heh. Gel bakalım. Aa, bizim velet zırlıyor.
Ya bekledi.
Lon. Kız ne yaptın? Velet. Götürmüyorum lan, hayırdır? Şey atacağım.
Gittik şimdi. Beni de götürdü.
Makineye atacağım. Dinlemedi beni.
Geç oldu kızım varmış İzmir'de onu bekledi.
Makineye gir.
Ben de yukarıda sileyim.
Gir lan makineye.
Bazıları
Gir lan makineye. Götü boklu.
El de var. El de var. Elimde bez.
Gir lan makineye. Lan düşme düşme velet.
Olayım azıcık. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Hadi al bakalım. Gir. Lan. Bu velet niye girmiyor oraya? Konuşuyor mu İkra'yla hala?
Yoğurt kokusu sonra.
Ben bu çocuğu tuvalete atacağım artık.
Tamam canım.
Hadi.
Berat işte mi acaba evde mi?
Velet iyice... Aa.
Gelmeyeyim yanınıza.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Normal diyor.
Lan veledingo. Bekle burada.
Aynı şey diyorsun.
Ana bismillahirrahmanirrahim. Hay bismillah. Vallahi ben bu çocuğu ne yapacağım? Oy. Ay korktum lan. Velet. Ay çekil lan buradan.
Öyle
Geçeceğim. Hayırdır?
sizin daha iyi biliyorsunuz.
Nasıl geçeceğim? Geçemiyorum.
Yani yok yok.
Yapabilirim. Kendime güveniyorum.
Evet, her şey cezasının azasını çekecek diyorsun.
Aa, bismillah. Hah. Camı kıralım. Bebek neredesin? Bak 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 tipe bak.
Yani
Al bakalım.
tamam canım, oldu.
Bana ne lan?
Tamam. O aşağıda iyi. Tansiyonlu şey değil şimdi demek. Bu sabah iyi çıktı. Sabah 5, akşam 7.30'dan veriyorum. İlaç veriyorum.
Yo, bir daha dörtte karşılaşacağız.
Hay be tamam.
Gideceğiz doktora da yılbaşı
Bak sorun yok. Uyuttuk.
nöbetini iyi günler diye. O yüzden.
Uyuttuk.
Tamam.
Tamam. Her şey yolunda.
Hadi. Sağ ol canım. Hadi görüşürüz.
Hayır ya, jumpscare yiyeceğim. Velet. Merhaba. Okuyayım mı sen gel. <laughs> Velet. Oo, odanı ne yapmışsın? Tipe bak. Hangi peluş? Bu. Değil mi? Ay pek de güzel. Ay okumak için otur diyorum da. Ay. Lan. Hoşt. Çık buradan. Hayır hoş hoş hoş. Ben niye oturuyorum? Ben hangi kafayla oturuyorum burada? O ne oluyor? İyi geceler. İyi geceler aynen. Anlıyorum. Gerçekten. Ne biçim oyun bu?